Eşim çalışıyor. Tek başıma oturayım evde, ne yapayım ki?
Ailemize, bütün bütçemize katkıda sağlıyoruz.
Buraya geleyim, hem arkadaş ortamımız var, hem işimizi görüyoruz, hem vakit geçiriyoruz. Çok güzel bir şey hani. Allah razı olsun yani.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Atasem kursları Elmalı'da da tüm hızıyla devam ediyor. Buraya gelen kursiyerler yeni mesleki beceriler ediniyor, sosyalleşebiliyor, aynı zamanda yeni bir gelir kapısı elde ediyor.
Burada bayanlar makine kullanmasını, teyel yapmasını, kumaş kesmesini, her türlü el işli bilgilerini alıyorlar. Makinalarımız son teknik makineler. Sanayi makinemiz var, overlock makinemiz var, masaüstü makinelerimiz var. Belediyemiz bize her türlü imkanı burada sundu. Bayanlar burada makinelerin özelliklerini dahi öğreniyorlar. Bu ortamları çok seviyorlar. Kadınlar öğrenmeyi de çok seviyorlar.
Buraya iki üç yıldır geliyorum. Çocuklarıma dikişimi dikiyorum. Büyük dışarı arkadaşlarıma dikiyorum. Eşime dostuma dikiyorum.
Yani her şeyimizi yaptık, Allah razı olsun. Ondan sonra kendim makine aldım. Çok katkısı var bize.
Kursumuza geliyoruz, ekonomimize katkıda bulunuyoruz, aile bütçemize katkıda bulunuyoruz. Kışımızı geçiriyoruz, boş günümüzü geçirmiyoruz. Diyeceğim bu kadar. Allah razı olsun herkesten.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.